Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız o saatte buradan hepinize selam olsun. Bugün sizlerle beraber gerçek, orijinal bir pastacı kreması yapacağız. Videoyu izlerseniz tüm püf noktalarına sahip olacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız ve beni izliyorsanız abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Video gelsin. Öncelikle burada tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı süt ilave ediyoruz. Yarım yağlı, tam yağlı kesinlikle hiç fark etmiyor. Sadece oranları önemli. Daha sonra bir su bardağı şekerimiz var. Bu bir su bardağı şekerimizin sadece yarısını kullanacağız. Diğer yarısını subye yapımızda kullanacağız. iki yemek kaşığı kadar margarinim var. Onu da ilave ettikten sonra ocağımın altını yakıp sütümü kaynamaya bırakıyorum. O sırada biz sulu yapımına geçiyoruz. Diğer yarım kalan şekerimizi bir tencerenin ya da herhangi bir kabın içerisine aktarıyoruz. Burada üç yemek kaşığı kadar dolu dolu mısır nişastası var. Bunu da ilave ediyoruz. Ve çırpma telimizle birlikte güzelce karıştırıyoruz. Bu ikisinin birbirine karışması kremamızda pürüz, pütür herhangi bir şey olmasını engelleyecektir. Biraz karıştırdıktan sonra iki adet yumurtamı da ilave ediyorum karışımımın içerisine. Asıl önemli olan nokta burası. Bu yumurtayla nişasta ve şekeri birbiriyle güzelce birleştirmemiz lazım. Bu işlemi biraz uzun tutalım. Herhangi bir pütürlük kalmadığını görene kadar bu işleme devam edelim. Kamera açısını burada biraz ayarlayamamışım sanırım. Hatta hiç ayarlayamamışım. Onun için kusura bakmayın. İlerleyen dakikalarda düzelttiğimi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kıvam şu şekilde. Ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum. Bu şekilde kıvamı akışkan ve pürüzsüz bir subye elde etmemiz lazım. Kesinlikle karıştırma işlemi burada çok önemli. Gördük, artık hazırlandı. Şimdi sıra kaynamakta olan sütümden bir kepçe kadar alıp subyemin içerisine ilave etmekte. Bir diğer püf noktası, birisi sıcak, birisi soğuk olduğu için bir yandan karıştırıp bir yandan da sütümüzü ilave etmemiz gerekiyor ki herhangi bir kesilme olmasın. Şimdi tenceremin içerisine diğer yaptığım subyemi ilave ediyorum. Aynı şekilde bir yandan karıştırıyorum, bir yandan da subyemi ilave ediyorum. Yoğurt çorbası yapmışsınızdır hepiniz. Orada da kesilmemesi için aynen bu işlemi uyguluyoruz. Aynı işlemi burada da uygulayacaksınız. Çok fazla bir şey gerekmiyor aslında.
Gördüğünüz gibi hızlıca karıştırıyorum. Dibini tutmasını istemiyoruz. Çok çabuk dibi tutabilir. Kesinlikle karıştırma işlemini asla bırakmayın. Gördüğünüz gibi hemen katılaşıyor zaten. Eğer dibinin tuttuğunu fark ederseniz o zaman çok dibe inmeden karıştırın ki dibinin yanıkları kremamıza karışmasın ve hemen kremayı başka bir kaba aktararak kokunun kremaya sinmesini engelleyin. Gördüğünüz gibi kıvam şu şekilde, aynen de bu şekilde olmasını istiyorduk zaten. Kesinlikle hiçbir zaman yanılmayacağınız bir krema yaptığınızda bana teşekkür edeceğinizi biliyorum. O yüzden şimdiden teşekkürlerinizi kabul ediyorum. Daha sonra kremamın altını kapattım. Hala kaynamaya devam ettiğini görüyoruz. Bir paket vanilyayı da ilave ediyorum ki yumurta kokusu çok fazla yoğun gelmesin. Vanilya yumurta kokusunu bastırsın diye. Onu da güzelce karıştırıyorum ki içerisinde son kez ilave ettiğim vanilya pütürlük oluşturmasın. Kremamız hazır olduğuna göre hemen tezgahıma alıyorum. Tezgahımın kuru ve temiz olmasına dikkat ediyorum tabii ki de. Kremamızı da tezgahımızın üzerine döküyoruz. Pastanelerde bu işlem kesinlikle yapılır. Kremanın soğumasını hızlandırmak için yapılan bir işlem. Aynı zamanda tencerede soğumasını beklediğimizde yarım saatten aşağı soğumasını beklemeyin. Burada tezgaha dökeceğiz, incelteceğiz ve daha kısa sürede soğuduğunu göreceksiniz. Kesinlikle hayatınızda bir kere de olsa bu soğutma işlemini denemenizi istiyorum. Tezgahımın üzerine almış olduğum kremayı güzelce mika veya herhangi bir spatula ile incelterek soğumasını bekleyeceğiz. Benim elimde metal bir mika var. Bu mika ile güzelce yayıyorum. Hatta birkaç kez de karıştırabilirsiniz benim yaptığım gibi.
Kremamız soğuduktan sonra kremamızın ortasını bir spatula yardımıyla ufacık açıyoruz ve oraya sıvı krema koyacağız. Marketlerde satılan sıvı kremalar bizim işimizi görecektir. Pastanelerde bunu sıvı şantiyle yaparlar. Sıvı kremayı ve yaptığımız kremayı birbirine güzelce yediriyoruz. Birazcık spatula ile karıştırdıktan sonra çırpma teline geçebilirsiniz. Emin olun tezgahta yaptığınızda tencere ya da herhangi bir kaptan daha rahat çalıştığınızı göreceksiniz. Ben daha önceki videolarımda da söylediğim gibi tezgahta çalışmayı çok seviyorum. Ve dediğim gibi pastanelerde de zaten çalışma şekli hemen hemen bu şekildedir. Bu şekilde güzelce sıvı şantiye ya da sıvı kremayı kremamı yedirdikten sonra kremam hazır bir hale gelecek. İnanılmaz lezzetli olan bu kremayı hayatınızda bir kere de olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Bu kremayı denedikten sonra başka herhangi bir krema denemeyeceğiniz, denemek dahi istemeyeceğinizden o kadar eminim. Kremamız hazır olduğuna göre bunu güzelce bir kaba alıyorum ve kıvamını da size şu şekilde göstereceğim. Pastanın ara katına koyduğunuzda kremanın akmaması gerekiyor. Birazcık sert bir kıvam olması gerekiyor. Çok taş gibi de değil, çok sıvı da değil. Bu gördüğünüz kıvam pastalar için kullanılan, ekler içinde bile kullanacağınız bir kremadır. Daha sonraki günlerde kakaolu ya da çikolatalı pastacı kremasının tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu tarifim bu kadardı. Gördüğünüz gibi çırpma telimi kaldırdığımda kremam akmıyor. İstediğim kıvama gelmiş demek ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Videolarımın devamı için sizlerin desteğine çok ihtiyacım olduğunu da belirtmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.